İnegöl, verimli tarım alanlarıyla zengin bir ürün bahçesidir. İnegöl, coğrafi konumu, geniş istihdam potansiyeli, çok renkli sosyo-kültürel mozaiği ile bir cazibe merkezidir. İnegöl, tüm dinamikleriyle Türkiye'nin yükselen yıldızıdır. Ve İnegöl Mobilya Diyarı. Köfte şehri. Doğa harikası Oylat kaplıcalarıyla bir turizm cenneti. Uludağ'ın eteklerine kurulmuş nazlı bir gelin. Organize sanayi bölgesiyle Türkiye ekonomisi için bir ara lokomotif. İnegöl, merkez nüfusu 162 binden daha fazla olan Türkiye'nin 40. büyük kenti. Ülke ekonomisinin 16. büyük gücü. İhracat fazlasıyla da Türkiye'deki örnek kentlerden biri. Medeniyetler Beşiği İnegöl, eski çağlardan beri İpek yolundaki canlılığını koruyor. Günümüzde de İstanbul, İzmir ve Ankara üçgeninde önemli bir ulaşım ağına sahip. Burası İnegöl, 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 İnegöl. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk tohumlarının atıldığı ve bir çınara dönüştüğü topraklardır buralar. O nedenle bir çınar yaprağıdır İnegöl'ün en eski simgesi.
İnegöl'ü fetheden Osmanlı komutanı Turgut Alp'in türbesi, Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Cuma Camii, Fatih'in veziri İshak Paşa'nın hatırası İshak Paşa Camii ile medresesi de Osmanlı'dan günümüze taşınan eşsiz değerleridir bu kentin. Tarihi dokusu bu yapılarla da sınırlı değil İnegöl'ün. Beylik Hanı, Kapalı Çarşısı ve Osmanlı ticaretinin önemli durağı Karacabey Kervansarayı da kentin tarihe açılan güçlü kapılarıdır. İnegöl bugün yine önemli markalarıyla anılıyor. Sanayi markası İnegöl Mobilyası, kültürel marka İnegöl Köftesi, turizm markası Oylat Kaplıcaları ve Oylat Mağarası, tarım markası İnegöl Ayçekirdeği, Mehter'in başkenti, 1959'dan beri Türkiye'nin ilk sivil mehteri, Türkiye'nin ilk ilçe organize sanayi bölgesi İnegöl Organize Sanayi Bölgesi. Markalarıyla geçmişten geleceğe güçlü bir köprü kuran kentin hikayesi, Türkiye'nin ilk ve tek ilçe müzesi olan İnegöl Kent Müzesi'ndeki tarihin koridorlarında sizleri bekliyor. İnegöl Kent Müzesi'ndeki obje ve belgelerden ilçenin dünü ve bugününü dinleyebilir, görebilirsiniz. Türkiye'nin modası İnegöl Mobilyası. İnegöl Mobilyası, ağacı santim santim işleyen usta ellerin aşkıdır. İnegöl'de herkes mobilyanın ustasıdır. İnegöl'de kalfası, çırağı ve hatta tüm ilçe ahali hayatının önemli bir bölümünde bu sektörden ekmek yer. Bir asırdır İnegöl'de herkes mobilyacı doğar. İnegöl mobilyası bu kent insanının el emeğiyle şekillenerek geldiği noktada Türkiye'nin önemli bir markası ve yılların eskitemediği modası olmayı başarıyor. İnegöl mobilyası, Orta Doğu ve Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere Latin Amerika'dan Uzak Doğu'ya kadar dünyanın dört bir yanında satışa sunuluyor. 1500'lü yıllarda kalyon küreği üretimiyle başlayan ahşap işçiliği, 1700'lü yıllarda Osmanlı donanmasına gemi yapımı için kereste imalatıyla dikkat çekmiştir.
İnegöl, 1800'lü yıllarda takunya, at arabası ve çeyiz sandığı yapımıyla da aşama kaydetmiştir. 1900'lerin başındaysa sandalye imalatıyla mobilyacılığa ilk adım atılmıştır. 1960'larda ise artık İnegöl mobilyası ülke genelinde tanınmaya başlamış ve her geçen yıl Türkiye geneline dalga dalga yayılan bir dağıtım ağına kavuşmuştur. 1976 yılından sonra ise ülkenin ilk ilçe organize sanayisine sahip olan İnegöl, günümüze kadar devam eden bir sanayileşme ve şehirleşme sürecine girmiştir artık. Ayrıca İnegöl, tekstilde de Türkiye ve dünya klasmanında birbirinden güçlü markalara sahiptir. Bu arada İnegöl'ün verimli topraklarında meyve ve sebze üretimiyle tarımsal faaliyetler de tüm hızıyla sürer. Hatta İnegöl ismiyle özdeşleşen ay çekirdeği için her yıl geleneksel festivaller düzenlenmektedir. İnegöl'de mobilya fuarlarının hikayesi ise 1980'li yılların sonunda dönemin belediye başkanı Muhittin Tanoğlu'nun girişimleriyle başlamış. Cemal Arık'la devam etmiş ve merhum Hikmet Şahin'le kent 6600 metrekarelik modern fuar binasına kavuşmuştur. Bugünse fuar binası İnegöl Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın önderliğinde İnegöl mobilyacılarının da katkılarıyla 25.000 metrekareye çıkarılarak uluslararası fuar ölçülerine sahip bir komplekse dönüşmüştür. İnegöl mobilyası, kentimizin Türkiye ve dünyaya açılan kapısı olmanın haklı gururunu yaşamaya devam ediyor. 90'lı yıllardan itibaren her geçen yıl yükselen bir trendle İnegöl mobilyası, üretim, pazarlama, dış ticaret, kurumsallaşma, kalite ve fuarcılık anlamında önemli bir noktaya gelmiştir. Bugün geldiği noktada iç piyasa ve yurt dışına hitap eden çok güçlü mobilya markalarına sahiptir. 2005 yılında İnegöl Belediyesi, İnegöl Ticaret ve Sanayii Odası ve İnegöl Mobilyacılar ve Marangozlar Odası'nın ortaklığıyla kurulan Mobilya ve Dekorasyon Fuar Şirketi, fuar organizasyonlarını profesyonelce yapmaya başlamıştır.
Daha sonra İFOR adıyla hizmete giren şirket, MODEF, MODEF Expo ve MOYAF adlı fuarları her sene Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği fuar takvimine göre düzenlenmektedir. Fuar şirketinin yanı sıra 2009 yılında kurulan İnegöl Mobilya Tanıtım Grubu'nun çalışmalarıyla da İnegöl, mobilyasının adını daha geniş kitlelere, kültürlere ve ülkelere duyurmayı başarmıştır. Yaklaşık bir asırdır her yeni güne mobilyayla uyanan kent, 99 dilde mobilya üretiyor. İnegöl adı, mobilya fuarlarını düzenleyen İFOR Fuarcılık Ticaret Limited Şirketi ve İnegöl Mobilyası Tanıtım Grubu'nun kentin tüm markalarını kucaklayan kampanyalarıyla dünyaya işlenmektedir. İFOR Fuarcılık ve İnegöl Mobilyası Tanıtım Grubu'nun etkin çalışmaları, nitelik ve nicelik noktasında kenti ve ülkemizi daha aydınlık yarınlara taşımayı sürdürecektir. Bugün ikinci organize sanayi bölgesiyle İnegöl, Türkiye'nin ilk mobilya ihtisas sanayi bölgesine sahip olmanın heyecanı ve bilinciyle yolunda sağlam adımlarla ilerlemeyi sürdürüyor. Gelinen noktada ülke içi mobilya pazarlama ve tanıtımında en önemli güçlerden biri olan ham madde kaynağı, sürekli gelişim ve sahip olduğu stratejik konumu gibi avantajlarının da etkisiyle İnegöl Mobilyası, Türkiye ve dünyada bu sektörün öncelikle tercih edilen bir ismi oldu ve kentin adını da tarihe altın harflerle yazdırdı. Burası İnegöl.